Arkadaşlar merhabalar, ben Edebiyat Aşığı Sinan Aydın hocanız. Bu dersimizde sizinle beraber Paraf Akademi'de dört elli dokuzda edebiyatla ilgili bir püf noktası anlatacağız ve bu püf noktası sizin netlerinizi artırmanızda çok büyük fayda sağlayacak. Şimdi arkadaşlar şiirde biçimle ilgili dersimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şiirde biçim değilse gözünüz korkmasın. Çünkü hepsini anlatmayacağım. Sadece bir nazım biçimi üzerinden, gazel üzerinden size hepsini arkadaşlar nasıl kullanıyoruz onu göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şiirde biçimsel unsurlar ne işimize yarar? Nazım biçimlerini neden bilmeliyiz? İşte bu dersimizde bu soruların cevabını bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar şimdi divan şiirinde malum beyitlerle kurulan ve bentlerle kurulan nazım biçimleri var. Beyitlerle kurulan nazım biçimlerini gök makamı diye şifreleyebiliriz. Gök makamı nedir? Gazel, kaside, mesnevi, kıta ve müstezat. Yani beyitlerle kurulan nazım biçimlerin şifresi. Bunu böyle kodlayabilirsiniz. Buna benzer arkadaşlar bir sürü kod oluşturarak ders öğrenmelerinizde kendinize böyle bir avantaj sağlayabilirsiniz. Evet, geldik gazelin özelliklerine. Nedir gazel? Arkadaşlar gazel aşk, güzellik, şarap, kadın, hatta tasavvuf gibi konuları ele alan ve divan şiirinin en çok sevilen türlerinden, nazım biçimlerinden bir tanesi. Arkadaşlar gazelin nazım birimi beyit, ölçüsü aruz, dili de ağır ve süslüdür. Gördüğünüz gibi divan şiirinin genel böyle bütün özelliklerini ne yapıyor? Üzerinde barındırıyor. Baktığımızda arkadaşlar matla, makta, beytül gazel, mahlas, taç beyit gibi bölümlerin olduğunu görüyoruz. Konularına göre ise gazelleri rindane, aşikane, hikemi, şuhane gazel şeklinde ne yapabiliriz? Sınıflandırabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar ben size bir gazel yazıp gazel budur diye anlatmayacağım. Bakın bir şablon üzerinde ne yapıyoruz? Gazele bakıyoruz. Evet, ilk beytimize ne diyoruz arkadaşlar? Matla, yani gazelin doğuş beyti değil mi? Peki biz doğuş beytini nereden ayırabiliriz? Tabii ki musarra oluşundan, yani dizeleri nedir? Birbiriyle kafiyelidir. O yüzden arkadaşlar hemen buraya musarra diye yazayım. Matla'dan bir sonra gelen beyte ne diyoruz arkadaşlar? Hüsni matla. Evet, arada başka beyitler olabiliyor çünkü gazel beş ila on beş beyit arasında oluşturulabilir ki genelde tek sayıdan oluşur beyitler. Arkadaşlar hüsni makta ise maktadan hemen önce gelen beyittir. Peki makta nedir? Makta ise arkadaşlar kat, yani kesiş anlamına geliyor ve burada arkadaşlar biz makta olduğunu nereden anlayacağız? E burada musarra olduğunu gördük. Burada nereden anlayacağız? Arkadaşlar makta beytinden mutlaka şair oraya tacını giydirmiştir. Yani orada taç beyit vardır. Yani şairin mahlası vardır arkadaşlar.
Evet, yani şöyle beyitte Gülşehri, Bakiya, Galip, Fuzuli, Nedima gibi ki bazen böyle ey Fuzuli, ey bilmem ne diye isimler olabiliyor. Daha doğrusu mahlaslar olabiliyor. İşte arkadaşlar bunlar bizim için nedir? Mahlas olduğunu gösteren ipuçlarıdır. Ve unutmayın arkadaşlar, divan şiirinde ilk mahlas kullanan şairimiz de Gülşehri'dir. Mantukut Tayr'ın yazarı değil mi? Evet, şimdi arkadaşlar beraber bir şiir üzerinde ne yapalım? Öğrendiklerimizi uygulamaya çalışalım soru üzerinde. Bu beyitlerin şiirde yer alma sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. Bir gazele ait üç beyit. Evet, bu üç beyiti arkadaşlar tek tek okumamıza gerek yok. Biz ne yapacağız? Hemen sonuna bakacağız. Neden? Önce matlayı bulacağız ya. Şöyle son sözcüklere baktığımda arkadaşlar ne yaptım? Musarra olanı hemen gördüm değil mi? Bahar, zar, ağır, ağır ne olur? Zengin kafiye. Çünkü A uzun bir sestir. R ile beraber üç ses yapar arkadaşlar. Zengin uyak. Inı ını da redif. O yüzden buraya A A dedim mi? Evet. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? Musarra bir beyit oldu. Ve musarra beyitler ne oluyordu arkadaşlar? Gazelde matla beyiti oluyordu. Yani doğuş beyti, ilk beyit. O zaman arkadaşlar hemen şıklara bakıyorum. Hepsini eledim A, B, C'yi. Niye? üç numarayla başlaması lazım. D ve E kaldı. Şimdi arkadaşlar o zaman nereye bakacağım? Makta beyitini bulmaya çalışacağım. Şuraya geldiğimizde Nedim ismini gördüm mü? Gördüm. Arkadaşlar hemen Nedim ismini görür görmez ne diyorum? Aha, burada da ne var? Makta var. Çünkü şairin mahlası var değil mi? Mahlas beyti. O yüzden ne oldu arkadaşlar? Hemen Denizli'yi de eledim. Cevabımız üç bir oldu. Çünkü bu da işte üç bir iki oldu. Çünkü bu da en sonda bulunmak zorunda. Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz biz? Gördüğünüz gibi önce matla ve maktayı buluyoruz. Hocam bu beyit ne olacak? Arkadaşlar o da arada herhangi bir beyit olabilir. Yani hatta Beytül Gazel bile olabilir. Evet arkadaşlar, dört elli dokuzda gazel örneği üzerinden nazım biçimlerinin soruda nasıl kullanıldığını göstermiş olduk. Bir sonraki dersimizde de arkadaşlar kafiye nasıl bulunur buna bakacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.